Kitchen For Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün şeftalili cheesecake tadında kek yapıyorum. Öncelikle 3 yumurtayı kaseye alıyorum. Ardından iyice çırpıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İyice çırptığım yumurtanın üzerine 1 çay bardağı şeker ekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şeker eriyene kadar çırpıyorum. Ardından 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Karışıma yarım çay bardağı süt ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Ardından karışıma eleyerek 2 çay bardağı un ekliyorum. Unun üzerine 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Ardından kabartma tozu ve vanilya ekliyorum. Mikser yardımıyla karıştırıyorum. Videolarım hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Spatula yardımıyla kek harcımı karıştırıyorum. Kekin kıvamı videodaki gibi olmalı. Borcama sıvı yağ döküyorum. Ardından fırça yardımıyla iyice yaydırıyorum. Hazırlamış olduğum kek harcını borcama döküyorum. Spatula yardımıyla kek harcının her yere eşit olarak gelmesini sağlıyorum. 2 adet nektariyi küp küp doğruyorum.
Ben kekimin bol meyveli olmasını istediğim için 2 adet nektari kullandım. Dilerseniz bu tarifi 1 adet nektari ile de yapabilirsiniz. Dilimlemiş olduğum nektarileri kekin üzerine serpiyorum. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. 200 gram labneyi kaseye alıyorum. Ardından çırpıcı yardımıyla iyice çırpıyorum. Labnenin üzerine 1 adet yumurta ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Ardından karışıma 2 yemek kaşığı şeker ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Hazırlamış olduğum karışımın kıvamı videodaki gibi. Hazırladığım karışımı kekin üzerine şeftalileri kapatacak şekilde koyuyorum. Siz değerli takipçilerimin beni nereden takip ettiğini merak ediyorum. Yorumlarda beni hangi şehir ya da ülkeden takip ettiğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Çok lezzetli olan bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında keki pişiriyorum. Kekim çok güzel bir şekilde pişti. Soğuyan şeftalili cheesecake tadındaki kekimin üzerine pudra şekeri eliyorum. Çok kolay olan bu tarife hala bir şans vermediyseniz mutlaka bu tarifi denemelisiniz.
Evde olan malzemelerle değişik ve lezzetli yemekler yapmaya çalışıyorum. Kanalımı ziyaret ederek bu tariflere göz atabilirsiniz. Kekimi dilimliyorum. Bu tarifi denediğinizde daha önce neden bu tarifi denemediğiniz için pişman olacaksınız. Dilimlediğim keki servis ediyorum. Bu tarifi denediğinizde tarifin bağımlısı olacaksınız. Beni bu video ile tanıdıysanız kanalımı ziyaret ederek diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Puf puf kabaran, aynı zamanda yumuşacık olan bu kek tarifine bayılacaksınız. Değişik lezzet arayanlar bu kek tarifini mutlaka denemeli. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.